Osmanlı bir şeriat devleti ve İslam tabii ki birilerini kırmak istemez.
Hı. Hı hı.
Onlara zulmetmek istemez.
Ve zoraki Müslüman yapmaz kimseyi.
Zoraki Müslüman yapılmaz bir kimse, asla baskı olmaz.
Hı hı.
Şimdi birinin çocuğunu alıyorsun ve Müslüman yapıyorsun ve o aldığın şey, şeyleri o taraftaki ülkelerde tekrar onlarla fethe gidiyorsun.
Hı hı.
Hı hı.
Çünkü neticede bunların bir kısmı Yeniçeri oluyor. Tabii ki çok istidatlı olanlar sarayda çalışıyor. En nihayetinde sarayda çalışan da askerde hep beraber istikamet o taraf oluyor. Fetihte kullanılabiliyor.
Evet.
Hem manevi fetih diyelim hem maddi fetih diyelim. Hepsi bir arada böyle bir plan program yapılmış. Şimdi ırka dayalı bir devlet gözüyle tabii böyle şeyler zaten olmaz. Fakat bir imparatorluk böyle bir şey yapmak mecburiyetinde kalabilir. Neden? Çünkü bütün askerlerini Anadolu'dan mı iş yapacak? Çünkü topraklar bugünkü gibi bir milyon kilometre kare bile değiliz bugün. O zaman en büyük sınırları kabul edersek yirmi dört kilometre, yirmi dört milyon kilometre kare büyüklüğünde bir imparatorluktan bahsediyoruz. Hı. Ve bu devlete çok çaplı adamlar, devlet adamları ve kaliteli askerler lazım.
Hı.
Bunların hepsi Anadolu'dan veyahut da daha geniş çerçevede bakarsak Müslümanlardan çıkarılır mı? Yani neden daha farklı imkanlar varken buraya işi hasredelim veyahut da öyle yapsak bile kafi gelir mi?
Hı.
Çok yönlü düşünmek lazım.
Yani devşirme sistemini gerektirecek asıl mevzu ve sebepler nelerdi? Yani Osmanlı Devleti'nde. Bununla başlarsan hem o mevzuya da gelirsin. Yani neden böyle bir sisteme gerek kaldı?
Aslında evet.
Kısmen açıklamış oldu gerçekten ama.
Vallahi evet. Aslında devşirme sistemi sadece Osmanlı'nın kullandığı bir sistem değildir. Devşirme sistemi diğer Türk devletlerinde olduğu gibi eski Türk devletlerinde ta bunun kökenleri Peygamber Efendimiz zamanına kadar da uzanır.
Hı?
Mesela, mesela şöyle görebilirsin. Devşirme dediğimiz hukuki plandan bahsediyorum. Osmanlı zamanındaki hukuki planda kölelik sisteminin e, köleliğin farklı bir versiyonu şeklinde vücut bulmuştur.
Hı hı.
Yani o e, kölelik hukukuna bağlıdır devşirme sistemi.
Savaş esirleri üzerinden bir şey sanki.
E, kölelik savaş esirleri üstünden e, gerçekleştirilir fakat Osmanlı'da Batı'dakinden farklı olarak, şimdi Osmanlı ile Batı'nın kölelik anlayışı farklıdır.
Evet. Tabii.
O bizim filmlerde veyahut romanlarda gördüğümüz kölelik, hani işte alır kırbaçlarsın, öldürürsün, öldürücü, öldürürcesine döversin, perişan edersin ya.
Hı hı.
Bu filmlerde görünendir.
Hı.
Evet.
Batı'ya ait olan bir şeydir. Bizde olan bir şey böyle değildir. Bizdekinin hmm, filmde olan bir versiyonu şöyle size söyleyeyim. Hani bu şey vardı. Ee, eski Türk filmleri, Kemal Sunal'ın da filmleri var. İşte Şabanoğlu Şaban gibi.
Hı hı.
Orada böyle siyahi kadın falan oynar. İşte evin hizmetçi rolünde falan.
Evet. Hı, evet, evet, evet.
Böyle artık evin bir ferdidir yani. Köle dediğim şey evin ferdi olan kişidir.
Hı. Evet.
Yani hani böyle E, evin işlerine bakar veyahut tarlası varsa tarladaki işlere bakar falan.
Hı.
Hı hı.
Ama evden bir parçadır. Belirli bir yaşa geldikten sonra da artık o evin büyüğü hükmündedir, konumundadır. Yani konaktaysa konakta yaşar, herkes ona hürmet eder, saygı gösterir ve seninle onun bir farkı yoktur.
Hı hı.
Hatta bu dinle de sabitlenmiştir. Yani e, aynı sofrada onunla yemiş olmak, e, sonra aynı giyim, aynı kuşamı onlara da o imkanları sunmuş olmak bizce e, şey dinen uygun görülmüştür.
Tabii. Tabii dinimiz yediğinden yedir, giydiğinden giydir diyor zaten.
Efendimiz zamanında söylemiştir. Köleyi, köle için de bizzat bunu söylemiştir ama köleler için de bunu bizzat belirtilmiş hani.
Evet.
Öyle güzellikler, iyilikler vardır hani. Köle anlayışını anlatıyorum. Şimdi köle anlayışından buraya geçeceğim çünkü.
Hı hı. Tabii.
Ee, Batı'da işte köle nedir peki Batı'daki köle? Batı'daki köle Avrupa'nın Amerika'yı keşfinde altmış milyon nüfus, altmış milyon insanı Afrika'dan çalıp adeta alıp bunu kırk elli milyonunu denizlerde öldürüp,
Hı hı.
Hı hı.
çünkü hastalıktan şundan bundan ötürü ölüyor o insanlar.
Evet, evet. Oraya götür taşı taşı.
on on beş milyon insanla da e, Amerika'yı o evet Amerika'daki bütün işlerini o siyahilere yaptıran anlayıştır.
Karın, karın tokluğuna çalıştırır. Bahçede, bağda, evde.
Hı hı.
Kırbaç zoruyla, silah zoruyla.
Fahri, burada bir kitap tavsiyesinde bulunabilir miyim?
Tabii tabii.
Kökler diye bir kitap var.
Ben diyecektim, sen dedin.
Bu ne? Kökler ne kitabı?
Kökler kitabı çok meşhur bir adam.
Devşirme sistemini mi anlatıyor?
Yok.
<laughs> Kölelik sistemi.
Afrika'dan, Afrika'dan Amerikalıların kaçırdığı o gemilerdeki ölümler, kalımlarla beraber en nihayetinde kalanların oraya taşındığı ve onların zengin Amerikan ailelerinde köle olarak ve karın tokluğuna çalıştırıldığı bir, bunu anlatan bir kitap.
Kölelik sistemi. Hemen yazayım kökler.
Ben de bir film tavsiyesi vereyim Atilla abi.
Tabii.
Kitap daha kalıcı, daha sağlıklıdır. Film daha hızlıdır, daha görseldir.
Ama aynı aşağı yukarı anlaşılır.
Ee, Amistad. Filmin adı Amistad.
Amistad seyretmedim, seyrederim.
Amistad. doksan yedi yapımı. İzlemek lazım. O zaman anlaşılacaktır mevzu.
Bu meseleyi anlatıyor galiba.
Kölelik. Yani nasıl iş oluyor, neler dönüyor bir anlamak lazım. Avrupa.
Evet, onlar, onlar da böyle, biz de böyle hakikaten.
Evet, onlar da öyle, biz de böyle.
Kitap şu mu bu arada?
Evet.
Tamam.
Ee, şuraya geliyorum. Avrupa'nın yani Batı'nın köleye bakışıyla Doğu'nun köleye, yani bizim Osmanlı'nın köleye bakışında en temel fark, bak biz o kadar az evvel anlattığımız mevzulara ek olarak bir de onlara hukuk sistemi geliştirmişiz.
Hı hı.
Köleler hukuku vardır bizde.
Hmm.
Evet.
Yani hepsinin ayrı ayrı hakları var, hukuku var. Kanunda bir yeri vardır. Batı'da kölelik hukuku diye bir şey yok.
Hmm.
Yok yani öyle bir şey.
Evet, orada karın tokluğuna hizmet.
Orada sen malsın.
Hmm.
Çok haklıdır ama malsın.
O Kökler kitabından bir misal verebilir miyim?
Lütfen.
Şu devşirmeye gitmeden evvel.
Adamın bir tanesi kaçmak istiyor. Kaçmaların da cezaları vardır. Adamın ayağında bir parmağı falan kesiyorlar. Fahri. Bir daha böyle bir şey teşebbüs etmesin diye. Kaçıyor, adam belli bir yerden sonra yakalanıyor ve bu cezaya maruz kalıyor. Bir parmak mıydı, iki parmak mıydı, kitap okuyalı çok oldu şimdi. Bir daha böyle bir teşebbüste bulunmasın diye adam o yaralı parmakla tekrar bütün işlerine dönmek mecburiyetinde kalıyor. Daha zor. Yani ne kadar bir zulüm altında ki adam oradan kaçıp kurtulmak istiyor.
Hmm.
Bizde de mesela tam tersidir. Yani o kadar çok bu misal, şimdi, şimdiki anlatacağım temel misali örneklendirebilirsin ki tarihi kaynakları okuduğunda. Bizde de mesela köleler adeta beni bırakma, lütfen beni yanında tut diye can atarlar.
Rezil olurum, ortada kalırım diye.
Çünkü ortada kalırım, bu imkanları bir daha bulamam. Ben zaten tek başıma kafi değilim.
Evet.
Yani bu insanları yakalayamam. Hayat, sosyal hayat içerisinde e, iş göremem vesaire derdiyle.
Hı hı.
Hmm.
Evet.
O yüzden hatta mesela işte kölelerden bakarsınız, yirmi beşine gelmiş olan bir kişi e, köledir. Artık evlilik çağı gelmiştir. Evlenip evlen, normalde kölelerin evlenmesi yasaktır. Çünkü o mal sahibi olmadığı için birisini geçindirecek imkanına sahip değildir.
Hmm.
Ama kölenin sahibi e, bu inisiyatifi kendi elinde bulundurur. İsterse evlendirir, e, isterse hani o normal olarak e, evlenme hakkı zaten olmadığı için ona şey yapmamış olur.
Hı hı.
Hmm.
Yani evlenmesin dersen evlenmemiş olur ama evlendirmesi mülk sahibinin veya köle tasarrufundadır ve onun da menfaatinedir.
Tasarrufunda.
Çünkü düşün, kölenin çocuğu da köle olarak kalır.
Hı hı.
Dolayısıyla o da ona hizmetçi olur.
Hmm.
Evet.
Yani o, dolayısıyla onun menfaatinedir aslında. Mülk şey sahibinin, köle sahibinin.
Evlendirirsin. Hı hı.
Neyse, e, bizde de tam tersinedir. Sorulur. yirmi beş yerine otuzlarına gelmiş olan kişiye neyse artık e, ayrı bir yere gitmek ister misin vesaire diye çoğu kabul etmemiştir. Çoğu bunu istemez.
Hmm.
Çünkü bizdeki insanlık anlayışı çok başkadır.
Evet.
Yani sen mesela bir köleye bir nasıl diyelim bir şey yap, yanlış bir şey yapmış ol, cezai işlem gerektirecek bir şey yapmış ol ve aynı şekilde bir de başkasına yapmış ol, hür birisine. İkisinin de cezai müeyyidesi aynıdır. Yani ikisi eşittir insan planında o noktada.
Evet. Hı hı. Evet. Denk görüyor.
Gibi gibi denktir yani. Neyse yani e, buradan şuraya geliyorum. Bu bizim söylemiş olduğumuz devşirme sistemi e, şeydir aslında. Kölelik hukukuna bağlı olarak gelişmiş olan bir anlayıştır.
Hmm.
Ve diğer devletlerimizde de olmuştur. Yani eski Türk devletlerinde de vardır. Hatta Peygamber Efendimiz zamanında da vardır. Orada da köleler mesela işte orada şey var. Efendimizin bir belirlemiş olduğu saha var. Orada bazı işte gençler Köle olan gençler alınmış, oraya konulmuş ve onlara şu denilmiş.
Hı hı.
Denilmiş ki siz bundan sonra sadece ilimle meşgul olacaksınız. Yemenizi, içmenizi, maişetinizi dert edinmeyeceksiniz. Biz size bakacağız. Sizin işiniz bu. Mesela diyelim ki ayet ezberlemek. Mesela diyelim ki ilim tahsil etmek gibi.
Aynı devşirme sistemi gibi.
Zaten o kökü oraya dayanıyor işte.
Şimdi aile, bu, bakın az evvel bahsettiğim kişilerin ailesiyle hiçbir irtibatı yok. Hangi milletten olursa olsun, hangi dini inançtan olursa olsun onlar alınmış, artık Müslümanlığa davet edilmiş. Aslında burada bir parantez de açmak gerekiyor. Zorla Müslüman etme meselesi.
Hı hı.
Zaten devşirmeler buluğ çağına ermeden yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla zaten zaten bizim inanışımızda ne vardı?
yedi on iki yaş arası umumiyetle
Doğan her çocuk Müslümanlık fıtratı üzerine doğar.
fıtratı üzerine.
Yani onu zaten zorlamıyorsun.
Evet.
Sen onu alıyorsun. Şimdi bir dine mensup olsa tamam haklısın, zorlayamazsın. Diyelim ki on sekiz yaşında devşirme yaptın. Zaten onun için on sekiz yaşında yapmıyorlar, yirmi yaşında yapmıyorlar.
Aynen.
Daha evvel yapıyorlar ki daha evvel yapıyorlar ki işin o tarafından da bir sıkıntı gelmesin diye.
yedi on iki yaş arası umumiyetle yapılıyor. Hı. Evet, evet.
Önce alıyorlar. Dolayısıyla zaten Müslümanlık meşrebi üzerinde bir insandır diye kabul ediliyor.
Hı.
O şekilde bir şeyde sıkıntıya da mani meydan verilmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani devşirme dediğimiz veyahut işte kölelik hukuku dediğimiz, kölelik anlayışı dediğimiz anlayış daha ilk zamanlara kadar gider.
Hı.
Orada mesela ben bir örnek vereyim. Ee, Efendimizin azatlı kölesi var. Zeyd bin Haris miydi ismi?
Evet Zeyd.
Büyük sahabe.
Galiba, evet.
Evet.
O da köle.
Tabii.
Hı.
Hatta köle ailesi geliyor. Efendimiz'e işte rica ediyorlar, bırak biz işte şeyi neyse verelim diye.
Hı.
Efendimiz o serbest diyor. İsterse gelsin, hani biz karışmayız diyor.
Hı.
Kendisini kendisine bıraktık diyor.
Hı.
Ee, tabii sahabe <laughs> Efendimiz'i bırakmıyor. Çünkü İslam'ın kökünü, özünü görmüş. Öyle olduğu için bırakmıyor. İşte bizdeki kölelik anlayışı bu şekilde aslında. Hani bizde tatbik edilmiş olan kölelik anlayışını anlatıyorum.
Hı.
Bu şekilde e, bu kölelikten hemen şeyi de geçmiş olalım.
Evet. Şimdi ben burada bir şey sormak istiyorum Fahri.
Tabii.
Şimdi Ankara Savaşı'na kadar, malum Timur'la Yıldırım'ın yaptığı savaşa kadar bizde tabii ki esir çok oluyordu.
Evet.
Hep kazandığımız için, hep büyüdüğümüz için, toprak bakımından hep mücadelelerde üstte kaldığımız için tamam, ama Ankara Savaşı'ndan sonra belli bir zaman işler yolunda gitmedi.
Evet.
Eskisi kadar esirler olmadı. Esir olduğu zaman tamam, köy köy gezmezdin.
Evet.
İlim adamları falan toplanır da nasıl böyle kabiliyetli, istidatlı adamlar var mı?
Hı hı.
Oralarda çeşitli imtihanlar olur. O imtihanlardan başaranlar, geçenler falan seçerdin, alırdın. E şimdi o imkanlar da kalmadı. Şey kalmadı. Savaşlarda fazla esir olmayınca bu defa e şimdi askere de ihtiyacım var. E sarayda Enderun da talebe bekliyor.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? O zaman işte biraz işi farklı cephesiyle ele almak gerekiyor. İşte böyle.
Evet. Ee, yine daha şeye vur, vurduğumuz ilk zamandan Osmanlı'ya hızlıca geleceğim, onu söyleyeyim.
Evet.
Mesela bir de Ee, en çok hadis rivayet eden kim? Ebu Hureyre Hazretleri.
Ebu Hureyre.
Evet, evet.
Sahabelerim.
Çok geç Müslüman olmasına rağmen çok hadis rivayet.
Hı? Mesela sanıyorum o da o Ashab-ı Suffa içerisinde. Yani Ashab-ı Suffa dediğimiz işte bu gençlerin yetiştiği, kölelerin, azat şeylerin yetişmiş olduğu, devşirme anlayışının neşet etmiş olduğu bir ortam.
Hı hı.
Hani zaten işi bu. Mesela e, bu tür kişiler burada yetişiyor.
Hı hı.
Yani o o kadar hadis-i şerifi bilmeyecek de Hazreti Ömer mi bilecek? Tabii ki o bilecek. Çünkü işi o. Bizzat Efendimizin emriyle bunlar eğitiliyor.
İşin merkezinde.
Kendisinin işi, gücü bu. Hadis öğrenmek. Sen bunun alimisin. Bu şekilde eğitileceksin şeklinde. Böyle kimsesiz gençler küçük yaşta işte oraya getiriliyor ve orada onlar bu şekilde eğitiliyor ve bunlar büyük İslam alimleri oluyor.
Hı.
Sonraki dönemlerde de mesela bakıyorsun Memlüklülerde, e, sonraki e, Türk devletlerinde, adlarını diyemedim, Tolunoğulları gibi sanıyorum, gibi Türk devletlerinde, e, Eyyubilerde sanıyorum.
Hı hı.
Hep devşirme sistemini görürsün. Hatta bunların bir kısmı Sultan Baybars'ın olduğu. Sultan Baybars Memlüklerin e, başındaki adam.
Evet.
Sultan Baybars ilginç bir biçimde köledir.
Hı.
Hı.
Evet tabii.
Küçükken köle bu e, ve çok ucuz bir paraya satılır.
Doğru, doğru. Evet. En nihayetinde sultan olana kadar.
Sultan, çünkü niye?
Acayip bir hikayesi var.
Gözünde bir şey var, böyle ufak bir arızası var.
Evet.
Artık bir nokta, leke gibi bir şey. Öyle olunca mesela sıradan sağlıklı bir köle bin dinara satılıyorsa bu kırk dinara satılıyor.
Hı hı.
Çok ucuz bir paraya satılıyor.
Hı. Evet.
Yani hani bu da elden çıksın şeklinde. Fakat işte e, o bizim İslam anlayışındaki o vaziyet bir insanı devşirme sistemi bir insanı nereye kadar çıkartabiliyor.
Hı hı.
Hı.
Seni padişah bile yapabiliyor yani. Ve nitekim Sultan Baybars başa geçiyor ve Osmanlı'da padişah hariç her noktaya çıkabilirsin.
Tabii. Osmanlı'da o kapı kapalıdır ama her, her kapı açıktır. Doğru.
Ve tabii
Yani Vezir-i Azam olabiliyor.
Tabii.
Aynen.
yani sadrazam oluyorsun.
Olmuştur da.
E Sokullu Mehmet.
Aynen.
Sokullu.
Tabii tabii aynen.
Yani ve sayısız tane.
Hı.
Nevşehirli dam, e, damat İbrahim Paşa mesela
Damat İbrahim Paşa.
Bari Sokullu'nun nasıl keşfedildiğini anlatır mısın bize?
gibi. Hemen Osmanlı'ya gelmek üzereyim.
Tamam.
Geliyorum, az kaldı.
<laughs> Bravo. Sokullu'nun nasıl keşfedildiğini istiyoruz.
Yani o önemli bir tabii kafa.
Evet.
Çok önemli bir kafa.
Aslında orada Sokullu'nun keşfedilmesinden ziyade Osmanlı nelere dikkat ediyor?
Sistemine bakacaksın.
Evet, onu görmek lazım.
Tabii Osmanlı orada ne yapıyor yani?
Evet.
Böylece hani o suallere cevap vermiş olacağız. Tabii ki orada şey, Osmanlı dediğin şey anlayış, eziyet anlayışı değil.
Hı hı.
Aksine insan anlayışı. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın,
Devlet yaşasın.
Tabii.
hayat bulasın anlayışı vardır.
Tabii katiyen.
Hmm.
Yani zaten Osmanlı o yüzden bu kadar yaşamıştır.
Tabii.
Neyse e, ki buna mukabil ben şunu da söyleyeyim. Hani Batı'yı tenkit ettik dedik ki onlarda bir hukuk yoktur. Onların en medeni anlayışı Roma'da vücut bulmuş. Roma hukukunun vücut bulduğu işte Roma devleti.
Hı hı.
Onlardaki şeyde bile o bir dönem böyle olmuştur, bu anlatacağım. Onlardaki böyle e, kölelik anlayışında bir inanılmaz fecaatlar var. Mesela senin çocuğun oluyor. Sen bunu istemiyorsan gider köle pazarında satarsın.
Hmm.
Böyle bir şey oldu, olmuş.
İnanılmaz.
Yani kız erkek fark etmeksizin satabiliyorsun yani.
Tamam da bir insan çocuğu olur da onu nasıl istemez?
Kabul etmiyorsun. Kabul etmek.
Garip bir şey.
Mesela çocuk şey kızdır veya sakattır.
Kızdır misal.
Sakattır ha.
Veya başka bir şeydir.
Çeşitli rahatsızlıklarla doğmuştur.
Gibi.
Hmm.
Aynen aynen.
İstemiyorsun yani. Böyle bir şey olabilir mi? İşte onlar da olmuş mesela. Bir dönem olmuş yani. Hani e, Batı'nın hatta bizim bugün hala temellerini almış olduğumuz hukuk kaidelerinin kurucusu olan Roma hukukundaki o Roma hukukunun kurucu devleti bile böyle.
Hı hı.
Hı hı. Evet.
Ama bizde böyle olmuyor. Neyse şimdi şey dedik işte Sultan Baybars'a kadar büyük böyle devşirme anlayışları inanılmaz adamlar yetiştirmiştir.
Hı hı.
Cevherler çıkartmıştır. E bakıyorsun işte sahabelerden büyük kafalar çıkıyor. Sonra binlerce hadis rivayet edecek kadar büyük alimleri yetiştiriyor.
Hı hı.
Memlükleri kuruyor. Sultan Baybars dediğim kim biliyor musun Mahmut abi?
Hı hı.
Senin Moğol dediğimiz o büyük kasırgayı ilk yenen adam. Türk devleti.
Evet. Hı hı.
İlk yenen odur. Yani ilk defa o durdurmuştur.
Hı.
Evet.
Tabii sonrasında yine kıyamet devam etmiş, o ayrı bir şey de. Ee, ama işte bak devşirmeden nereye çıkabiliyorsun? Yani o kölelik devşirme anlayışından, o hukuktan nerelere varıyorsun? Osmanlı tabii bunu kamilen uygulayan bir devlettir.
Hı hı.
Ya sonuçta hani bir devlet bir ideal uğruna vardır. Der ki zaten Osmanlı gibi bir devlet milli ve manevi gayesi olan bir devletti. Ve o milli ve manevi gayesi içerisinde hani şunu düşünmüştür. Biz İslam'ı her yere ulaştırmakla mükellefiz. Bu mükellefiyet içerisinde e, güçlü kuvvetli olmak mecburiyetindeyiz. E, top, bunun için işte gerekirse e, ilk başta karşı İslam'ı anlatmakla mükellefiz. Buna karşı çıkılırsa veya bu engellenirse karşıyı güzel şekilde ikaz ederiz, uyarırız. Gerekirse buna müdahale de ederiz.
Hı hı.
Savaşmak zorunda da kalabiliriz şeklinde.
Hı hı.
E, A'dan Z'ye en kolaydan en zora gidecek bütün metotlara sahipti Osmanlı. Fakat hani senin toprağın genişlerken o toprağı besleyecek olan, o toprağın beslemiş olduğu, o devleti besleyecek olan nüfusa da ihtiyacın var.
Tabii.
Şimdi şey, Osmanlı'da şu ayrımı da yapmış olalım. Ee, köle savaş esiridir. Sadece savaş esiri olabilir.
Tabii.
Yani sadece savaş esirinden köle çıkar.
Başka türlü köle olmaz.
Başka türlü köle olmaz.
Öyle pazarlarda alma satmayla olmaz.
Yok. Sadece savaş esiri olabilir. Ama Batı'da böyle değil. Batı'da şeklinde.
Pazarı vardır bu işin. Evet.
Hı.
Ee, işte mesela onlar da hatta savaş esiri olan kölelere birkaç tatbikat seçeneği vardır.
Gerekirse hepsini öldürürler.
Hı.
Ama Osmanlı'da böyle değildir. Türklerde böyle değildir.
Hı hı.
Türkler onlar köle olarak alır e, ve değerlendirir. Bir kölenin dışında şimdi mesela sen gittin bir ülkeyi fethettin Osmanlı olarak. E, savaş esirinin haricindeki oradaki yerli halk, gayrimüslim halk. Peki onların vaziyeti nedir? İşte devşirmeler bunlardan alınır.
Hı.
Yani bu buralardan, Anadolu'dan da Türklerden de devşirme çıkıyor muydu? Evet çıkıyordu. Bunu da cevaplamış olalım. Hani mesela az evvel söyledik, damat İbrahim Nevşehirli, İbrahim Paşa.
Evet.
Nevşehir.
Türklerden devşirme alınmaz diye biliyordum ama hı, pek nadirdir o zaman.
Yok Atilla abi alınıyor. Hatta bizzat dediğim gibi Nevşehirli damat İbrahim Paşa sanırım şey hatta e, üçüncü Ahmet miydi?
Bildiğin.
Şey Lale devrinin şeyi olan e, mucidi olan Lale devrini başlatan üçüncü Ahmet'in de damadı hatta.
Hı?
Damat İbrahim Paşa da oradan geliyor.
Oradan geliyor.
Nevşehirli.
Hı.
Evet.
Bizzat devşirme. Onu bırak. Mimar Sinan da devşirme.
Devşirme ama Türk.
Türk Türk kökenli devşirme.
Türk mü?
Tabii tabii Türk kökenli devşirme.
He, ve Türk'ten alınmaz diye biliyordum aslında.
Ee, yok Türk kökenli devşirme.
Hı. Pek nadirdir belki de.
Onu da öyle ne olabilir hani.
Nadir galiba. Hı.
Nadir bir hadisedir, bilmiyorum muhtevasını ama.
Çünkü şey bu şekilde hani uygulamalar, tatbikatlar var ama şimdi devşirmede ne yapıyor? Sen giriyorsun Bosna Hersek'e, Bosna Hersek'i fethettin. Oradaki halkı e, işte kolaşan ediyorsun.
Hı hı.
Devşirmede de sonuçta sen o devleti ikame edebilmek, kuvveti tutabilmek için devleti beslemek, devlet adamı yetiştirmek zorundasın.
Evet.
İşte Osmanlı da bunun için devşirme usulünü böyle en ince noktasına kadar geliştirmeye çalışmıştır.
Hı hı.
Ve hani e, gayrimüslim halkın birden fazla çocuğu olan aileleriyle görüşür.
Hı hı.
Onlardan da cevheri olan kişiyi değerlendirmeye alır ve o şekilde onu büyütür. Ama bu mesela tek çocuğu, onların çok ince noktaları vardır.
Tek, tek çocuğu almıyor o zaman.
Hani o aileye zulüm yapmaz.
Evet.
Hı.
Mesela ben size şöyle söyleyeyim. Ee, hani orada acaba aile bağları kesildiği için o aileye zulüm olmuyor mu, çocuğunu nasıl alırsın falan gibisinden bugünün bakışıyla hiç anlaşılamayacak bir görüntü çıkar.
Hı hı.
Ama tabii ki tarihi seyir içerisinde bakıldığında mesele anlaşılır.
Evet, evet. İlk bakışta öyle görünüyor.
Şimdi şunu düşün. Bugün sana yeşil kart verseler Amerika'ya, Amerika için
Amerika için.
Uçarsın.
şey green card diyorlar ya, yeşil kart alırsın, hemen Amerika'ya gidersin. Artık seni orada McDonald's'ta mı çalıştırırlar?
Evet.
Benzincide mi çalıştırırlar? Alaska'da balık mı temizletirler? O meçhul, o belirsiz yani.
Hı hı.
Ne olacağını belirsiz. Niye? O devlet çağın en büyük devleti.
O belirsizliğe rağmen gidersin diyorsun.
Gidersin.
Hı.
Anneni babanı bırakırsın. Razı edersin. Ee, işte yaşın şu veya bu. Ama sana böyle imkan tanıdıklarında <laughs> annen baban da gider hatta.
Aynen.
Öyle gibi bir şey.
Evet.
Ee, çünkü <clears throat> bugünün ifadesiyle popülersin. Popüler devletsin ya.
Hı hı.
Osmanlı da öyle işte. Osmanlı çağının en büyük devleti.
Evet.
Osmanlısın. E, dolayısıyla hani e, Osmanlı mesela diyelim ki Bo- Fatih Bosna'yı fethetti. Oradan da yeni şeyler, aileler var artık. Yeni topraklar var.
Evet.
Osmanlı'nın devlet adamları gidiyor köylerine, kasabalarına, oradaki şehirlere.
E, kolaçan ediyor. E, devlet adamı yetiştirebileceği, ülkeye menfaati olacak olan insanlar var mı, çocuklar var mı diye aileleriyle görüşüyor.
Hı hı.
Ona istinaden de oradan uygun bulduklarını alıyorlar. Tabii ki ailenin rızası şart.
Aynen.
Rıza birinci sırada, evet.
Rıza birinci sırada yani ve bir çocuk varsa asla alınmıyor. Bu da bir diğer şey.
Evet.
Bir de zeka cevheri de ortaya koymalı. İkincisi, bir diğer kaide olarak da çocukların beyni de yıkanmıyor. Bunu da söylemek lazım. Hani hep böyle anlatılır ya. Zira ben hemen bir tersine misal vereyim ki anlaşılsın.
Hı hı.
Şey var. Hain Mehmet Paşa mıydı? Neydi? Öyle bir Hain Mustafa mıydı? Hain Mehmet Paşa mı ne? Bu e, Yavuz'un mu desem? Sanırım Yavuz'un veziri.
Hı hı.
Sanıyorum. E, Bosna taraflarından sanırım yine gelme. Yavuz'un veya Fatih'in veziri. Fatih'in olabilir. E, şeye Mısır'a gidiyor.
Hı hı.
Gerçi Mısır'a gittiği zaman daha Fatih zamanında Mısır bizim değildi. Yavuz olabilir. O neyse.
Evet, olabilir.
Hain Mehmet Paşa adamın adı bu.
Hı hı.
Adamın adı yani bununla ün salmış. E, devşirme sistemiyle Osmanlı Devleti buna yıllarını harcamış. Büyük bir ins- emek harcamış.
Evet.
yirmi yıl vermiş ve ona maddi manevi bütün imkanları sunmuş. Sonra bu e, Osmanlı'nın aleyhine şey yapıyor. Bayrak açıyor, isyan açıyor.
İha, ihanet.
Vezirlik makamına kadar gelmiş ha. Yani o şekilde.
Hı.
Tabii bizimkiler bunu bir güzel tepeliyor, ayrı bir şey.
Ama içinde tutmuş herhalde.
Tutmuş yani Osmanlı şey yapmıyor hani e, kimsenin beynini falan yıkamıyor.
Öz isteği.
Hatta bir misal olarak da böylece o misal şey ana örneğimize gelelim. E, Sokol, sok, evet.
Fahri bir şey söylemek istemiyorum. Bir, bir format var aslında. Şimdi beyin yıkamıyor derken e, tamamen serbest bırakılıyor gibi anlaşılabilir.
Serbest bırakılmıyor.
Şu <clears throat> mu, mu, tabii al, alır aynen dediğin gibi şöyle belli bir seviyedeki ailenin yanına verilir ama burada belli bir yaşa gelir orada orada İslam'ı öğrenir, adab-ı muaşeret öğrenir, Türkçeyi öğrenir.
Ona İslami eğitim ailelerin baş, köylü ailelere verilir. Tabii ki sen sonuçta devlet adamı yetiştireceksin. Osmanlı'ya hiç adam çıkartacaksın. Tabii tabii.
Oradan sonra e, şeye çeşitli safhaları vardır bu işin.
Evet.
Devşirme sistemi adım adım yükselir.
Evet.
Bakar ki istidatlı çocuk Enderun'a kadar çıkar.
Daha yukarıya.
Enderun'dan saray adamı olmak için, sarayda vazifeli bir adam olmak için devam eder.
Evet.
Bakarlar ki çok istidat yok, onlar da asker ocağına, Yeniçeri ocağına yönlendirirler.
Evet. Evet. Aynen.
O şekilde gider fakat Müslüman olmayan bir kişi bu iki müesseseye de giremez. Me- mecburen girmesi gerekir.
Zaten öyle. Zaten Müslüman olacak ama hani şu kastettiğim şey şu. O kişi serbest bırakılır ve ona imkanlar sunulur. O artık hani şey Osmanlı'nın sunmuş olduğu sistemi kabul ederse oradan yoluna devam edebilir.
E ister ister, ister istemez eriyor zaten Fahri.
Çapı nispetinde eriyor.
Bir baskıyla değil de e zaten, sen zaten onu çocuk olarak almışsın.
Mesela bu kötü bir şey de değil bu arada. Mesela şöyle düşünelim. Mahmut abi sen ne diyelim? Senin deden İngiliz olsun. Ama sen kendin bugün bu haldesin. En kamil anlayışla beslenmiş büyümüşsün. Şimdi İngiliz olmayı tekrar ister misin?
İstemezsin.
Yani çünkü şu anki anlayışın sana en kamil. Yani o zamanki devşirme çocukları da
Evet.
Hmm.
e, Müslüman olmuş, oradaki kemalatı görmüş, Osmanlı'nın Kemalatını görmüş ve onunla beslenmişse çocuk hani eskiyi de çok istemiyor aslında.
Hı hı.
Hmm.
Ha yine de insan olduğu için her şey olabilir.
Evet, evet.
Çünkü az evvel söylediğim gibi Hain Mehmet Paşa var. Bayrak açıyor. Osmanlı nasıl olsa duymaz diyor. Mısır'a gidiyor. Orada isyan yapıyor.
Ama Fahri, senin söylediğin bu hadise var ya, çok nadiren Osmanlı tarihinde.
İsyan çıkartıyor. Evet.
Hmm.
Belki birdir ikidir bir elin parmağını geçmez.
Zaten çok az.
Devşirme sistemi muazzam işlemiştir.
Devşirme sistemi
Bence de çok güzel işlemiş ya.
Aslında en büyük sıkıntı ne zaman oluyor biliyor musun? Bu ocağa Anadolu'dan çocuklar girmeye başladığında oluyor. Asıl sıkıntı bu. Yani dışarıdan aldığı zaman olmuyor.
zaten Atilla abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü ailesi var, kayırma var, rüşvet var, her şey işin içine giriyor o zaman.
Şunu, şunu biliyorum.
Osmanlı'yı Osmanlı yapan bu sistemdir zaten alt iskeletinde.
E, katiyen, katiyen.
Devlete rüşvet verip evladını Yeniçeri yaptırmak isteyenler olmuş.
Yapan o.
İşte yani işte Yeniçeri'de
Yani öyleleri var.
Yeniçeri ağasına
yani
Onu alma benim çocuğumu al falan
gidiyor adam.
işte
Aynen öyle.
gibisinden.
ya devşirme kapısını kapatıp Anadolu kapısını açıyorlar.
Çünkü devşirme sisteminde mesela ailenle şöyle bağın kesilir.
Hmm.
Ee, aileyle bağının kesilmesi zorunluluktur. Çünkü devlet adamı yetiştireceğin için düşün sen devlet veziri oldun. Akrabaların var, ona iltimas, buna imkan, bunu kayır.
Tabii, bunu kayır, ötekine onun gibi olur tabii.
Üniversitelerimizin şimdiki hali gibi düşünsene. Öyle olur mu halbuki? Olmaz.
Hmm.
Zaten işte devşirmenin en büyük faydalarından bir tanesi buydu. Kayırmayı, iltiması, imkan sağlamadığı için
Tabii, tabii.
Hı.
sen sağlam bir devlet kurabildin, inşa edebildin.
Bildiğim kadarıyla hepsinin aşağı yukarı irtibatı kesiliyor. Fakat birkaç böyle istisnai hadiseler her şeyde olduğu gibi bunda da var.
İstisna, istisnalar var.
Sokullu Mehmet Paşa bir istisna.
Sokullu Mehmet Paşa istisna, kardeşlerini saraya almayı, almayı sağlamıştı.
Ka- ka- kardeşlerini getirmiş. Evet. Ama onlar da güzel yetişmiş.
Ya öyle hani.
Yani güzel yetiştirilmiş.
Onun da bir istisnası vardır. Muhtemelen güzel yetişmiştir. Yoksa
Güzel yetiştirilmiş
Öyle.
almazdı.
onlar da.
Yani ve Sokullu Mehmet Paşa'nın bu arada ortaya çıkışı da çok enteresan. Kendisi de şey, Bosna taraflarında.
Sırp asıllıdır.
Evet, Sırp asıllı.
Evet.
Zaten Boşnakların kökeni de hani şey, Slav ırkı yani.
Zaten Sırp'tır. Evet, Sırp sayılır onlar.
E, değişimde zaten çocuğa bakarlar fiziği düzgün mü? Zaten Sokullu Mehmet Paşa herhalde bir doksan boylarında bir adam.
Hmm, evet, devasa bir şey herhalde.
Çok devasa bir adam yani.
Hı.
Öyle bir şey. Onun ortaya çıkışında da mahallede oynarken işte e, Osmanlılar geliyor. İşte ilgili heyet geliyor. Ailesiyle görüşüyor. Neyse Cuma günleri de şey yapıyorlar. Köy meydanında imtihana tabi tutacaklar. İşte belirlemiş oldukları çocukları. Bir masa, masanın karşısı karşılıklı böyle çocukları oturtuyorlar. Her birinin önüne de şey koyuyorlar, çorba. Bir kase çorba.
Evet. Hı hı.
Onlara da birer kaşık veriyorlar. Ama kaşık normal kaşık değil, tahta kaşık ama uzun bir tahta kaşık.
Hı hı. Hı.
Yani yemesi içmesi pek kolay olmayacak bir tahta kaşık. Yiyin bakalım diyorlar. Orada gaye yani hani bir anda karşısına çıkan bir vaziyet halinde nasıl bir çözüm sunabilecek?
Problem karşısında ha.
Hı hı.
Pratik bir kafa var mı?
Hı.
Zeka cevheri nasıldır? Özü nasıldır? Bunu anlamaya çalışıyor Osmanlı.
Evet.
Ee, neyse herkes deniyor. İşte kaşığı yakından tutsa, dibinden tutsa bu sefer kaşığın sapı sağa sola değiyor.
E, sapı problem çıkar. Evet. Evet.
Diğer yanındaki çocuğa değiyor. Öbür taraftan tutsa ağzına götüremiyor falan.
Evet, kullanamaz.
Bu tür problemler oluyor.
Tabii.
Hemen bu bizim Sokullu Paşa, daha o zaman çocuk, karşısı, karşısındaki çocuğa diyor.
Evet. Evet.
E, ben senin çorbana kaşımı uzatacağım, sen de benimkine. Ben sana yedireceğim, sen bana deyip o şekilde olayı hemen çözüveriyor.
Harika. Muhteşem bir çözüm.
Hemen tabii bunu alıyorlar, <laughs> yetiştiriyorlar.
Evet.
Bu arada devşirme sisteminde, o devşirme sistemi dediğimiz